SA hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yine Brawl Stars oynuyorum ama şu an kardeşimin hesabındayım. Ve az önce bir tane taktik görmüştüm. Karakter çıkarma taktiği. Doğru mu diye denedim. Bana Genie çıktı. Daha süper enderlerden bir tane çıkmış. Galiba enderler de tamamlanmadı sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Tamam, tamamlanmış. Yani direkt gizemli çıktı. Nasıl olduğunu size anlatayım. Burada biriktirmiş şeylerim var. Az önce şunlarla açtım. İki büyük kutu, bir tane normal kutuyla ve Genie çıktı. Olayı anlatıyorum size. Ben yani gördüğümde öyleydi. Oranımıza bakalım. Süper Ender çıkabilir, destansı çıkabilir. Şimdi buraya geliyoruz ve buraya diyoruz ki Lex. Şöyle tekrar şunu alabilir miyim? Lex yazıyoruz. Heh, böyle güzel oldu. Lex yazıyoruz, give diyoruz. Lex kişiyi artık destekliyoruz. Ve şimdi istediğimiz, ben kendi şöyle göstereyim. Çocuk tarikatı ne ya? Aa, ben başka hesabımdayım. Yani hesaptan çıktım. Diyemedim bir saniye. O hesapta ya neyse, unuttum ne diyeceğimi. Ha tamam, hatırladım. <laughs> B vardı. Ben tüm destansılar vardı, bir tek B yoktu. Ben de bu hesaba B çıkarayım dedim eğer gerçekse dedim. Şöyle yapıyoruz.
Sweet nectar. Hope you like bees for the colony. Hope you like bees.
Şimdi deneye giriyoruz.
Be cool.
Bir öldürebildiğiniz kadar kişi öldürün. Allah, nereye kaybetmiş lan bu? Öldürmek istediğiniz kadar kişi öldürün. Sizin için daha iyi olur. Yani öldürebildiğiniz kadar kişi öldürün. Tamam, sen öldürün. Şöyle. Tamam, bu öldü. Şunu da öldüreceğim, çıkacağım. Şöyle tamamlayacağım.
Tamam. O için çıkış dedik. Çıktık.
Sweet nectar.
Şimdi yine az öncekini tekrar tekrar yapıyoruz.
Beautiful. Beautiful.
Tamam. Şimdi buraya geliyoruz. Şu sol üstte. Simgeye tıklıyoruz. Buradan istediğiniz karakterlere tıklayın. Sizde olmayan karakterlere. Olmak istediğin karaktere bol bol tıklayın. Tıkla tıkla tıkla. Bayağı tıklayın. Sonra gelin kutularınızı açın. Az önce karakter çıkmadığı için vermeyebilir ama verir inşallah. Çünkü rezil olmam. 6 yazsın. Aha 6 yazdı. Karakter geliyor. Aha Pam geldi. Bu taktik işe yarıyor arkadaşlar. Daha gördüğünüz gibi nereden yani 1000 kupadayız daha. 1000 kupa. Ve yani gizemimiz var, destansımız var. Bence çok iyi bir hesap. Şunu yükseltelim. Seni de yükseltelim.
Hello to my little friend.
Yani çok güzel bir hesap oldu. Bu taktik işinize yarayacak eminim. Çünkü bana bugün iki tane karakter, üç tane, bir tanesi kupa yolu.
Oh, you got destroyed.
Şu an 900 kupadan beri biriktirdim bunları. Açtım. Bunlar çıktı yani. Bence çok iyi oldu.
We can do
Bunu tabii kardeşim oynuyor. İstek atmak istiyorsanız şöyle ID'yi de göstereyim. Yani bayağı güzel hesap oldu. Kanala abone olmayı ve şimdilik like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.